Mustafa Sandal Uzi'ye nasıl bir ders verdi? Rapçi Uzi'nin sosyal medyasından yaptığı açıklamayla Mustafa Sandal'la aralarında başlayan tartışma yeni ama şarkıcılar arasında çok bildik bir sıra kavgasının son halkası aslında. İlanlarda kimin adı ve fotoğrafı daha büyük olacak? Gazino neonlarında kimin adı en büyük olacak ya da kim sahnede ne kadar kalıp hangi şarkıları söyleyecek gibi çeşitli versiyonları bile vardı bu şarkıcılar arasındaki ego savaşının. Uzi Musti kavgası nasıl başladı? Önce Uzi için internette ve sosyal medyada Ağrı'ya giden uçaklarda business class olmadığı için Doğu Beyazıt'taki müzik şölenine katılmadığı üzerine haber ve yorumlar yapıldı. Bunun üzerine Uzi sosyal medyasından şöyle bir açıklama yaptı. Birazdan bize kesilmiş ekonomi biletlerini paylaşacağım ki anlaşılsın kabul etmiş miyiz etmemiş miyiz? Benim önüme Mustafa Sandal'ı çıkaramazsın. Hele hatır gönülle aman adam yaşlı aman şöyle böyle diyerek asla çıkaramazsın. Sene iki bin yirmi üç. Kimin ne iş yaptığı, kimin ne kadar dinlendiği ortada. Değerli Mustafa Sandal'ı konuşsaydınız, neden bu devirde hala son sahneye çıkmak istiyor diye. Eskiler özrü kabahatinden büyük derler ya, Uzi'ninki de o hesap. Uzi uçakta business class, ekonomi ayrımı yapacak kadar kaprisli bir şarkıcı olmadığını izah ederken Mustafa Sandal'ı müzik dünyasında esamesi okunmazken hatır gönülle kadroya giren yaşlı bir adam yaptı. Mustafa Sandal'dan çok usturuplu yanıt. Mustafa Sandal bu aşağılama karşısında sessiz kalacak değildi. O da Uzi'ye gerekli cevabı verdi. Sevgili Uzi kardeşim, kayıtlara geçen, senin okuduğun ve başka sanatçıların okuduğu yüz elli adet hit olmuş eserin olduğunda, Avrupa'da ödüller aldığında ve otuz yıl sonra on binlerce kişi seni alkışladığında tekrar konuşuruz. Şarkılarını beğeniyorum. Umarım başarırsın. Şöyle bir tweetlere baktım da cevap vermeme gerek kalmamış. En iyi cevabı her zaman halk verir. Vermiş de. Bu arada beni konser öncesi arasaydın, benden sonra çıkmana müsaade eder destek olurdum. Genç yetenekler başımızın tacıdır. Alkışın ve ışığın bol olsun. Kariyerinde başarılar dilerim. Uzi bu defa alttan aldı. Sandal'ın ders niteliğindeki bu cevabına Uzi'nin yanıtı şu oldu. Sen de beni arayıp buradaki gibi samimi bir dille son sahneye çıkmak istediğini söyleseydin, ben de geçmişteki başarılarına saygı duyarak senden önce çıkabilirdim Mustafa abi. Yaşım yirmi beş. Şu ana kadar global ve ülkemizin sınırlarında çok fazla başarım oldu. Yazmaya üşendim. Umarım ben de bahsettiğin başarılara ulaşırım. Bunun için elimden geleni yapıyorum. otuz yıl sonra geçmişimde başardıklarım ve o an elde ettiklerimle yaşamayı öğrenmek istiyorum. Fazlasını değil, ben de seni seviyorum.
Uzi'nin ilk paylaşımıyla ikinci arasındaki ton farkının tek sebebi var. O da Musti'nin tavrı. İlk paylaşımına oranla oldukça alttan aldığı ikinci paylaşımında bile Uzi'nin bir üslup sorunu olduğu ortada. Ama ilkindeki gibi üstten bakan, Mustafa Sandal'ın kariyerini yok sayan tavrı yok. Yaşlı adam gitti, Mustafa abi geldi. İki şarkıcının kışkırtıcı yorumlarına rağmen kavgayı değil uzlaşmayı seçmesi önemli. Savaşın kazananı, barışın kaybedeni olmaz çünkü. Mustafa Sandal'dan konserden nispet videosu. Mustafa Sandal, Uzi'nin gitmediği o konserin videosunu yayınladı sosyal medyasında. Hem de tüm şarkılarıma eşlik eden yüz bin kişilik dev koroya teşekkür ederim. Benim için büyük bir şerefti. Yine çağırın, yine koşa koşa gelirim notuyla. Uzi bu videoyu izlediyse eminim pişman olmuştur yazdığı o satırlar yüzünden. Bu vesileyle şunu da bir kez daha gördük ki şov dünyası ve sosyal medyada yangını söndürmeye giden yok. Ama alevler büyüsün de seyredelim dercesine yangına körükle giden, odun taşıyan ve benzin döken çok. Erol Köse'den Uzi'ye yaylım ateş. Uzi hakkında en sert eleştiri müzik yapımcısı Erol Köse'den geldi. Erol Köse Instagram'dan Uzi'ye şöyle seslendi. Mustafa Sandal'dan gitgide tükenmiş olan ve konserleri boş geçen Uzi'ye kapak gibi cevap. Uzi dünkü Doğu Beyazıt konserinde ben Mustafa Sandal'dan büyüğüm kariyer olarak, o yüzden ondan önce sahne almam demiş ve çıkmamıştır. Fıkra gibi. Oğlum sen daha kaç konser verdin, kaç albüm patlattın? Benim yaptığım küçük çiftlik konserinde krize girmiştin ben müsaade etmeyince. İçmeye alıştığın şeye, o içtiğin var ya hayal kurduruyor sana. Sen kim, Musti kim? Akıllı ol. Ben Fero gibi tarih olmaktasınız. Söz yazarı, besteci ve şarkıcı Nazen Öncel gibi Musti'nin bir tek aya benzeri bile yeter. Gerisi teferruat diye tweet atıp arkadaşına destek verirken Uzi'yi eziklemeyenler de oldu. Avukat Ergün Kazanır gibi Uzi'ye ağır sözlerle hitap edenler de. Evladım Uzi, sen kimsin? Mustafa Sandal'ı hayatımızdan çıkarsak gençliğimiz, çocukluğumuz kalmaz. Senin adını Mustafa Sandal'la aynı tweette gördüğüm için öğrendim. Bak işine, adamı hasta etme. Aleyhindeki onca yoruma yanıt vermeyen Uzi sadece bunu Instagram storiesinden paylaştı ve avukat Ergün Kazanır'a şu yanıtı verdi. Dayıcığım, senin çocukluğun kimsenin umurunda değil. Klavyeni yere bırak, çayını demle, mandalina soy. Sen hasta olsan ne olur? Musti'nin oğlu babasını savundu. Uzi'nin babası hakkında yazdıklarına Mustafa Sandal'ın on dört yaşındaki oğlu Yaman da sosyal medya üzerinden cevap verdi. Uzi'nin konu hakkındaki ilk storiesi üzerine Yaman Sandal, "Haha bir saniye, daha dünkü çocuk otuz senelik Mustafa Sandal'dan üstün mü görüyor kendini şimdi? Komedi, eski köye yenisin bro" diye yazdı. elli üç yaşındaki Mustafa Sandal ilk stüdyo albümü Suç Bende'yi bin dokuz yüz doksan dört yılında yayınladı. Şimdiye kadar ondan fazla albüm çıkardı. Onlarca hit şarkı yaptı. Birçok ödül kazandı. Asıl adı Utku Cihan Yalçınkaya olan yirmi dört yaşındaki Uzi ise yedi yıldır müzik piyasasında.